Anatoly Karpov-Garry Kasparov 1984 Dünya Şampiyonluğu maçı. Şüphesiz satranç tarihinin en çekişmeli, en ilginç ünvan maçlarından bir tanesiydi. Her şey Karpov için mükemmel başlamıştı. Beraberlikleri saymazsak skor Karpov'un lehine 5-0'dı. O yıllardaki kurallara göre kazananın belirlenebilmesi için 6 galibiyet alması gerekiyordu. Ve durum böyle olunca herkes Karpov'un rahat bir şekilde ünvanını koruyacağını düşünmüştü. Ancak öyle olmadı. Kasparov inanılmaz bir direnç ortaya koyarak seri beraberliklerin ardından 3 galibiyet aldı ve durumu 5-3'e taşıdı. Karpov kendisine gerekli olan bir galibiyeti bir türlü alamamıştı. Mücadele uzadıkça uzadı, tam 5 ay sürdü ve turnuva esnasında Karpov 45 kiloya kadar düşmüştü. Durum böyle olunca, yani sağlık sorunları da ortaya çıkınca turnuvanın yetkilileri tarafından karşılaşma ileri bir tarihe ertelendi. Şimdi sizlerle 3. partiyi inceliyoruz. İlk iki oyun beraberlikle sonuçlanmıştı. Karpov oyuna E4 ile başlıyor. Kasparov'un yanıtı C5, Sicilya savunması. At F3, E6. Ufak bir sürpriz sayılabilir çünkü Kasparov kariyeri boyunca genellikle D6 oynamıştı. Öyle gözüküyor ki Karpov'la olan bu ünvan maçında kendisinin bir hazırlığı var ve E6 hamlesini tercih ediyor. D6 ile E6'nın en büyük farkı elbette bu devam yolunda çok önemli olan merkez D5 karesinin kontrolünün sağlanmasıdır. Ve Kasparov D7 piyonunu esnek bir şekilde kullanıyor. Yani ileride bir hamlede çok önemli olan D5 sürüşünü gerçekleştirebilir. Ve son olarak şunu söyleyebiliriz. Bu devam yolunda fil çok daha serbest bırakılır. Yani D6 yapıldığında şah fili içeride kalırken E6 hamlesinden sonra bu filin ileride gelişebileceği çok daha fazla sayıda karenin olduğunu söyleyebiliriz. Pekala. E6'ya karşı D4, C alır D4, at alır D4 ve at C6 Paulsen varyantı Garry Kasparov'dan. At C6'nın iki temel fonksiyonundan bahsedebiliriz. İlk olarak rakibin en aktif merkezi taşına karşı hemen bir mücadele başlatıyor ve ileride E5 ile rahatsız edilmemesi için at F6 gelişim hamlesini de hazırlamış oldu.
Kısaca şunu söylemek istiyorum. Burada at alır C6'dan sonra her ne kadar rakibi A7 karesinde ayrık zayıf bir piyonla bıraksak bile genellikle bu değişim rakip için iyi kabul edilir. Bunun sebebi C6'ya gelen piyon sayesinde D5 merkez kontrolünün arttırılmasıdır. Bu sebeple at C6'dan sonra genellikle bu değişimin yapılmadığını görürüz. Karpov oyuna at B5 ile devam ediyor. Eğer at D6'ya izin verilirse bu kez fil çiftinden vazgeçilmek zorunda kalınacak. Bu sebeplerden dolayı Kasparov D6 ile rakibinin at D6 hamlesini engellemiş oldu. Evet, burada Karpov'un elde ettiği avantaj rakibine D6 oynattı ve sürekli oyun boyunca geri kalan D6 piyonu üzerinde güzel bir baskısı olacak. Ayrıca fil içeride bırakıldı. Fakat şunu unutmayalım, Karpov açılıştan bu yana atıyla çok fazla oynayarak zaman kaybetti ve öyle gözüküyor ki bu at B5 karesinde kalıcı değil. Pekala. D6'dan sonra C4. At C3 oynamadan önce Karpov C4 tercihinde bulunuyor. Arkadaşlar biz bu yapıya Maroczy düğümü adını veriyoruz. Elbette ana fikir alan üstünlüğünün arttırılmasıdır. Yani hem merkez D5 hem de vezir kanadındaki B5 karesinin kontrolünü, alan üstünlüğünü arttırmış oldu. C4'e karşı at F6, at 1 C3 ve burada Kasparov A6 ile oyuna devam ediyor. Ve Karpov'un elinde iki tane seçeneği var. Ya merkez ya da tahtanın köşesi. Sanki böyle deyince hani merkez çok daha mantıklı gözüküyor değil mi? Ne de olsa atımızı tekrar merkezileştirmiş oluyoruz. Fakat bunu yaptığımızda dikkat edin, at vezirin D5 karesiyle olan bağlantısını engellediğinden dolayı çok önemli olan merkezden D5 sürüşü rahatlıkla gerçekleştirebilirdi ve bu Kasparov için merkezde mükemmel bir ilerleme olurdu arkadaşlar. İşte bu sebeplerden dolayı A6'ya karşı Karpov atını tahtanın köşesine, A3 karesine gelmiş.
Şimdi at A3'ten sonra fil E7, fil E2, kısa rok, kısa rok, iki büyük usta da şah kanadı gelişimlerini tamamlamış oldular. Ve Kasparov oyuna B6 ile devam ediyor. Bu pozisyona baktığımızda elbette Karpov'un en büyük avantajı C4 ve E4 piyonları sayesinde elde ettiği alan avantajı. Az önce de söylediğimiz gibi D6 piyonu üzerinde güzel bir baskısı var. Fakat kendisinin en önemli problemi şu an oyun dışı kalmış gibi gözüken tahtanın köşesindeki at. Elbette oyun sonuna kadar bu at burada kalmayacak fakat oyuna tekrar döndürülmesi için biraz zaman gerekeceğinden bahsedebiliriz. Tabii ki Karpov'un özellikle C4 piyonu sayesinde Sicilya savunmasının hemen hemen bütün devam yollarında oldukça standart olan ve çok önemli bir karşı oyun fikrini içeren vezir kanadından B5 sürüşlerinin de engellendiğini görüyoruz. Yani Karpov'un en sevdiği pozisyonlardan bir tanesi. Çok güzel bir alan üstünlüğü var. Garry Kasparov ise şu noktada 3. yataya kadar ilerlemiş piyonları sebebiyle biraz alan darlığı yaşamakta. Peki, en son B6 hamlesinden sonra Karpov fil E3 oynamış, Kasparov fil B7 ile vezir filini geliştiriyor ve burada Anatoly Karpov vezir B3 ile B6 piyonunu istemiş oldu. Elbette bu piyonu savunabilen tek bir hamle var, at D7 ve arkadaşlar bu hamle teorinin ana hamlesi. Fakat Kasparov bunu tercih etmemiş. Kendisi at A5 ile oyuna devam ediyor. Yani öncelikle rakibin vezirini isteyerek tempoyla bunu yaptı. Ayrıca filinin çaprazını açarak kendisi de E4 piyonunu almak istiyor. Bakalım. Vezir alır B6, at alır E4, at alır E4, fil alır E4, vezir alır D8'den sonra dikkat edin, kaleyle bu değişimi yapamazsınız. Çünkü fil B6 ver kaleyi ver atı diyerek gelir ve materyal kazanırdı. Bu sebeple vezir alır D8'e Kasparov fil ile bu değişimi yapmak zorunda. Ve Karpov için ufak bir kazanım olarak değerlendirebiliriz. Çünkü geçici bir süreliğine olsa da rakibinin kaleler arasındaki bağlantısını engellemiş oldu.
Arkadaşlar, kısaca şunu söylemek istiyorum. Sanki az önceki piyon değişimlerinden Kasparov avantajlı çıkmış gibi gözüküyor, değil mi? Çünkü rakibinin daha değerli merkez piyonuyla kendisinin kanat piyonunu değişti. Ve unutmayalım, E4 piyonu rakibe alan üstünlüğü sağlayan güzel bir piyondu. Fakat şöyle bir durum var. Vezirler değişildikten sonra oyun sonuna girildiğinde kanat piyonları merkez piyonlarına göre çok daha değerli olabilir. Bunun sebebi merkezden oluşturulacak bir geçer piyonu şah kısa mesafeden rahatlıkla durdurabilirken kanattaki geçer bir piyona ulaşabilmesi çok daha fazla zaman alacağından dolayı kanat piyonları oyun sonunda, yani uzak geçerler çok daha tehlikeli, değerli olabilir. En son fil alır D8'e. Kale A D1. Karpov D6 piyonuna olan baskıyı başlattı. Elbette Kasparov oyun boyunca bu zayıf D6 piyonuna taşlarını bağlamak istemediği için hemen D5 ile o zayıflığından kurtulmak istemiş. Fakat Karpov çok güzel bir detayı yakalıyor, F3 oynuyor. Neden? Çünkü filin piyonla olan savunmasını engellemek, fili saptırmak istiyor. Fil F5'e, şimdi C alır D5, E alır D5, kale alır D5 ve Karpov bir anda bir piyon öne geçti. Ancak o kadar kolay değil. Kasparov'un bir cevabı var. Fil E6. Elbette A2 piyonunu almak istiyor. Fakat Karpov da bu esnada boş durmuyor tabii ki. Kale D6 ile A6 piyonunu istemiş. Fil alır A2, kale alır A6 ve kale B8. Kasparov rakibine zorluk çıkarmak için kaleleri değişmiyor ve rakibinin geçer piyonuna baskı yapıyor. Oldukça önemli. En son kale B8'e karşı. Burada da Karpov çok güzel bir fikir bulmuş. Önce fil C5 ile ver kaleyi demiş. Kasparov kale E8 oynadığında fil B5 tempo ile geliyor ve kale E6'dan sonra Kasparov rakibinin aktif kalesini değişebilirse bundan oldukça memnun olacaktır. Ve arkadaşlar, Kasparov at A5 hamlesinden sonra kendisinin en problemli taşı sizlerin de görmüş olduğunuz gibi tahtanın köşesindeki A5 karesindeki bu at. Yani bu atı oyuna döndürebilirse, kazandırabilirse önemli bir probleminden kurtulacak, fakat bunun şu noktada kolay olmadığını görüyoruz.
En son kale E6'dan sonra Karpov hemen bu değişimi yapmıyor ve oyuna B4 ile devam ediyor. Ne diyoruz? Geçer piyonlar sürülmelidir. Ve şimdi at istek altında. Burada Kasparov atını B7 karesine geri çekmiş. Ve B7 karesindeki bu at yine kötü. Çünkü kendi kalesinin önünü kapatmış durumda. Ve tabii ki fili istiyor. Yani ben artık bu kanalın değerli izleyicilerinin bu atla bu filin değişilmemesi gerektiğini çok iyi bildiklerini düşünüyorum. Bu sebeple Karpov filini F2 karesine geri çekiyor. Şimdi fil E7. Ver B4 piyonunu. Eğer Kasparov bu geçer piyonu almayı başarabilirse oyunu eşitlemeye, beraberliğe çok yaklaşacak. Tabii ki Karpov da at C2 ile bir yandan piyonunu korurken bir yandan Kasparov'un filini istedi. Burada ilk bakışta fil B3 çok güzel gözüküyor değil mi? Atı istiyoruz. Bu at korunsa bile değişimin ardından B4 piyonunu alabilir. Fakat şöyle bir durum var. At D4, ver kaleyi, ver fili diyerek gelirdi ve bu durum pek de güzel olmazdı. Bu sebeple at C2'ye Kasparov fil D5 oynamış. Karpov kale D1 ile tempoyla fili istediğinde Kasparov şimdi fil B3 yapıyor. Çünkü artık açmaz olduğu için at D4 yapılamaz. Ve Kasparov'un, özür diliyorum, Karpov'un çok güzel bir yanıtı var. Kale D7. 7. yataydaki kaleler çok tehlikelidir. Sanki Karpov atını boşta bırakmış gibi gözükse de kısaca bakabiliriz. Eğer fil alır C2 yapılsaydı Karpov önce fili koruyan E6 karesindeki kaleyi değişecek, daha sonra fili alacak ve böylelikle hem fil çifti avantajına sahip, halen geçer piyonunu koruduğu gibi rakibe E6 karesinde zayıf bir piyon bırakırdı. İşte bu sebeplerden dolayı kale D7'ye hemen atı almak iyi bir tercih değil. Kasparov oyuna kale D8 ile devam etmiş. Aslında Kasparov oyunu kaybetmeye yaklaştığının farkında. Bu sebeple biraz oyunu karıştırmaya çalışıyor. Yani boşta bir at var ve bu at aslında alınabilir. Fakat kale alır B7, fil alır C2'den sonra Karpov'un son sıra zayıflıkları sebebiyle bu devam yolu biraz tehlikeli olabilir. Kasparov'a bazı karşı şanslar verebilirdi.
Bu sebeplerden dolayı kale D8'e Karpov en güvenli yolu tercih ediyor ve taş azaltarak oyuna devam etmiş. Kale alır E6 ve şimdi diğer kalesiyle fili almak istediği için Kasparov kale alır D7 yapmış. Buna da Karpov sakince kalesini E1'e çekiyor ve ver kaleyi diyor. Unutmayalım, kale filin savunmasına bağlı. Bu sebeple kale C7 oynamış Kasparov ve burada Karpov fil B6 yanıtını verdiğinde Kasparov oyunu terk ediyor. Artık kale fili savunamaz. Diyelim ki kale alır C2 yapsın, rakibin atını alsın. Buna kale alır E7 var ve ver matı ver atı diyoruz. Tek bir seçenek at D6 olabilirdi. Hem atı hem matı tutarak. Fakat buna da fil C5 bir kez daha ver atı ver matı diyerek gelirdi ve buna karşı Kasparov iyi bir savunma göremediğinden dolayı oyunu terk etmeye karar vermiş. Arkadaşlar, daha sonra bu iki büyük usta tekrar karşılaştı ve Kasparov galip gelerek yeni dünya satranç şampiyonu olmuştu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenir, abone olur, yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.